Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümide. Bugün uzun bir süre sonra saçımı boyayacağım. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü e, biliyorsunuz hamileydim. Şu an yedi aylık ve otuz üç haftalık yani. Evet, otuz üç haftayı <laughs> doldurduk. otuz dörde doğru gidiyoruz. Yani iki ay kaldı neredeyse. Evet, bu zaman sürecinde hiç saçımı boyamadım. E, gerek de duymadım çünkü normaldi saçım. Yani böyle güzel duruyordu. Çok da kötü durmuyordu. Şimdi ama böyle gözüme batmaya <laughs> başladı artık. Görüyorsunuz. Çok çok uzamış. O yüzden e, boyamaya karar verdim. Şimdi diyorsunuzdur oradan iki ayın kalmış, işte boyamazsan ne olurdu diye. <laughs> Şimdi ben de, ben de boyamayacaktım aslında. Yani iki ay kaldı işte idare edeyim falan diye. Ama çok rahatsız olmaya başladım. Ve şöyle düşündüm. Şimdi doğumdan sonra da hemen işte koşup da kuaföre gidecek halim yok. Ya da saçımı açıp boyayacak halim yok. Olma, olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> çünkü şimdi çocukla uğraşacağım falan filan. İşte ona alışmaya çalışacağım ve işte kendimi toparlamaya çalışacağım. Ve doğum sonrası işte lohusa dönemi oluyor falan diyorlar. İşte Ee, işte öyle düşündüm çünkü hemen dedim boyayamayacağıma göre dedim işte yine bir, bir buçuk ay falan hani ne bileyim. Ve biliyorsunuz kırk gün muhabbeti var. Evet, işte o yüzden düşündüm ki ben de dedim hani doğumdan sonra hemen boyayamayacağım için dedim biraz rahatsız olmaya başladım çünkü e, böyle çok uzamış olduğu için. Aslında böyle renk de güzel yani, yakışıyor bana kendi rengimde. Böyle koyu şey, ne diyeyim, koyu kahve mi diyeyim? <laughs> Yani bu kumral saçım. İşte güzel yani, çok da kötü değil aslında ama ben alışkın değilim. Çünkü ben yaklaşık on senedir, yani on sene düşünebiliyor musunuz? on senedir sarı saçlıyım yani, hep boyuyorum saçımı, hep boyuyorum boyuyorum. <laughs> İşte sadece kısal, kısalttım biraz. Daha önce uzundu. İşte öyle oynamalar yaptım. Ama hiç koyu rengi, çok koyu renge boyamadım. Hep böyle açık sarı, biraz koyu sarı falan yani öyleydi. <laughs> Hep sarıydı. O yüzden alışkın değilim bu çok koyu renge. O yüzden boyamak istiyorum. Ve araştırdım. Tabii çok pahalı işte organik e, boyalar falan da var. Ama ben normal uygun fiyatlı e, buldum. İşte gratiste satıyor biliyorsunuz. Şu elimdeki gördüğünüz Green Therapy. Bunu daha önceden de görmüştüm zaten. Evet, bunun dokuz nokta bir numarasını aldım. Ve işte, işte bunun bir tanesi yetmeyecek diye iki tane aldım. Ben indirimdeyken aldım. İndirimli hali yirmi beş yirmi altı bir şeydi yani, öyle bir şeydi. Normalde kırk falan herhalde, elli mi? Öyle bir şey. Yani normal fiyatı işte ben indirim olunca almıştım. dokuz nokta bir numarası e, küllü sarı. Tabii bu diğer boyalara göre daha az zararlı. Çünkü amonyak yok içinde. Rezorsinol ve fenilendiamin e, içermezmiş. O yüzden e, daha az zararlı bu yani. <laughs> Argan yağı içeriyormuş. Keten tohumu yağı, limon kabuğu yağı ve portakal kabuğu yağı içeriyormuş. Evet, yani böyle organik doğal diye bunu aldım işte. Şurada görüyor musunuz? dokuz nokta bir böyle sarı olması gerekiyor. Bakalım benimki nasıl bir sonuç olacak. Çünkü şimdi koyu ya saçım. O yüzden pek açmayabilir. Yani amonyak falan içinde açıcı vesaire olmadığı için çok çok açık bir renk olmayabilir ama yani bunun kadar koyu durmayacaktır. Ona inanıyorum. <laughs> Biraz daha açılacak saçım diye. Evet, boyayalım bakalım. Ee, videonun sonunda sonucunu hep beraber göreceğiz. Nasıl bir renk olacak. <laughs> O zaman ben boyamı hazırlayıp geliyorum. Evet, boyamı hazırladım, karıştırdım, geldim. Gördüğünüz gibi biraz pembe. Buradan gözüküyor mu? <laughs> Nasıl gözüküyor acaba? Pembe oldu. Ee, işte şöyle boyası var. Yani var ya normal e, Garnier, işte bildiğimiz palet Garnier'lar gibi böyle boyası var. Bir de tüpü varmış. Daha önceki videomda e, L'Oreal'in Essence miydi? E, öyle bir boyasını denemiştim. E, onun gibi kutusu var. Buradan da hani şey aslında buna boyayı koyup şöyle ucundan e, açıp şununla da işte böyle böyle boyayabilirsiniz. Ama bana böyle daha kolay geliyor diye ben böyle boyayacağım. Bu pembe olması beni şaşırttı. Normalde biliyorsunuz işte yani sarı saç boyaları beyaz renkte oluyordu. Bu da böyle olunca bilemedim. <laughs> İnşallah pembe saçı çıkmaz ortaya. Bence çıkmaz da yine. Yani belki bazı nedenlerden dolayı bu renktir diye düşünüyorum. Normal boyalar gibi kokuyor ama çok böyle bir yoğun kokusu yok. Yani başka boyalara nispeten böyle çok yoğun bir kokusu yok. Normal yani. Evet, şöyle içinden de şampuan çıktı ve krem, saç kremi çıktı işte. Bunlar da renk koruyucuymuş. Evet, bunları da işte yıkarken kullanacağım. Bakalım. Evet, daha önceki saç boya videolarımı izleyenler varsa benim nasıl boyadığımı bilirler. İzlemeyenler varsa da kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Şimdi yine de ben kendi yöntemimi size göstereyim. Şuradan açıyorum, ikiye ayırıyorum yani saçımı.
Evet, şuradan e, önünü ikiye ayırdım ve arkasını da böyle şuradan ayıracağım. Arkasını arkaya bırakacağım. Çünkü arkasını sonra boyayacağız. Yani benim kolay yöntemlerimden biri bu. Senelerdir yani saçımı kendim de boyadım oldu. Kuaföre gittiğim de oldu. Çoğu zaman da kendim boyuyorum saçımı diyebilirim. Evet, şimdi hemen boyamaya başlayalım o zaman. Şöyle yani fırçamın şu tarafıyla buraydan bir biraz saç alıyorum. Yani şu tarafıyla ayırıyorum saçımı. Alıyorum. Şimdi bu dip boya derken bu çok uzun bir dip. <laughs> O yüzden iki kutu kullandım. İki kutu, bunun şeyine bakmayın siz çok büyük olduğuna. Ee, yani palet işte normal Garnier boyaları gibi şey gramajı falan. Yani onlar gibi çok da fazla değil. Yani iki taneden şu kadar çıktı gördüğünüz gibi. Belki palet falan birazcık az olabilir. Ama çok da fark yok yani. Çok da fazla beklemeyin. O yüzden ben iki tane aldım. Ee, çünkü yetmeyecek. <laughs> Bu dibime <laughs> çok uzayan bir dibime yetmeyecek. Önce şöyle boyayacağım bu aldığım tarafı. Şuraya kadar boyadım. Sonra bu tarafı açıyorum. Ve gördüğünüz gibi burası boyanmamış oluyor yani. Orasını boyayacağım. Ters çevirdikten sonra. Evet. Şöyle. Bu arada eldiven giymeyi unutmuşum. Ben hemen eldiven giyip geliyorum arkadaşlar. <laughs> Evet, eldivenlerimi de giydim geldim. Normalde bunun zaten eldivenler çıkıyor. Diğer boyalardaki gibi eldiven çıktı ama ben bunları sevmiyorum. Çünkü hep elimden çıkıyor. Ben de normal kendi eldivenlerim vardı evde yani. Onları kullanıyorum. Evet. Şimdi boyamaya devam edeceğiz. Aynı şekilde işte şuradan alıyorum. Böyle. Sonra şu tarafını boyuyorum. Yani arkası için de birinden yardım alabilirsiniz. Çünkü arkası bayağı zor. Bazen ben kendim boyuyorum ama bazen çoğu zaman da destek alıyorum. <laughs> Çünkü olmuyor böyle.
Evet, şimdi bu tarafını boyadım. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı. Bunları, boyaları biliyorsunuz, hızlı hızlı boyamaya çalışmamızda fayda var. Çünkü sekiz dakika sonra bu boyalar normal boyalar, yani bunu bilmiyorum da. Yani bu da aynı onlar gibidir bence. Yani sekiz dakikadan sonra hemen etkileşime giriyor. sekiz dakikadan sonra yani işte düşünün, çok yavaş boyadığımız zamansa işte şurası daha açık <laughs> renk, şurası daha koyu renk olabiliyor. O yüzden daha hızlı boyamaya çalışmamız lazım. Evet, şimdi ben bu tarafı boyuyorum. Yine aynı şekilde işte şuradan alıyorum. Evet. Şöyle bir tutam ayırıyorum. Bu tarafını boyuyorum. Bu tarafını açıyorum. Şimdi bu tarafını boyuyorum. Bu arada saçınızı boyarken işte şuralara böyle bir şey sarabilirsiniz. Yani e, ne diyeyim, poşet olsun <laughs> ya da işte kuafördeki gibi. Ben şimdi damlatmayacağımı bildiğim için e, sarmıyorum. Yani şuralarıma. Ve elbisenizin de fermuarlı olması daha ya da kolay çıkma, çıkacak bir şey olması önemli. Çünkü çıkarırken saçınıza değerse elbiseniz de e, kötü olur. Yani boya olur, çıkmaz. <laughs> Evet, şimdi ön tarafı bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi bunları böyle şöyle yapacağım ki böyle kalsın. Şimdi arkasını boyayacağız. Evet, arkasını boyamakta birinden yardım alabilirsiniz. Ben de çünkü birinden yardım alıyorum çoğu zaman. Veya işte hiç kimseyi bulamazsam <laughs> Böyle boyamaya çalışıyorum yani boyuyorum aslında ama çok çok zor oluyor. Yani arkadaşımdan veya eşimden yardım alıyorum çoğu zaman. Evet, şimdi de o zaman ben arka saçımı boyayacağım. Ondan sonra geliyorum. Evet kızlar, saçımın arkasını da boyadım geldim. Ama e, boya çok ya da benim saçım mı azalmış anlamadım. Boyanın bir kısmı kaldı. Bunu da saçıma, yani geri kalan uç taraflarına böyle cila olarak, yıkamadan önce cila olarak böyle yedirmeyi düşünüyorum. Yani beş dakika kala. Yıkamaya beş dakika kala boyanın geri kalanını şuralara yedireceğim. Yani saçımın uç taraflarına. Evet, çünkü küllü olduğu için ee, şimdi boyamak istemiyorum. Küllü olduğu için biraz yeşerebilir veya başka bir şey <laughs> olabilir diye <laughs> korkuyorum. O yüzden şu tarafları daha sonra, yani yıkamaya beş dakika kala. otuz dakika kırk dakika saçımızı bekleteceğiz ya zaten. İşte otuz dakika sonra ben bunu yedireceğim ve yıkayacağım. Kurutup sonra size göstermeye geleceğim. Evet, beni bekleyin. Evet kızlar, saçımı yıkadım, kuruttum, geldim. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Yani <laughs> yani kutunun üstünde gördüğümüz renkle alakası bile yok. Ve e, hüsran <laughs> yani sonu, ama tabii ki de benim saçım koyu olduğu için anca bu kadar açabildi. O yüzden şöyle bir e, sonuç aldık. Böyle nasıl desem. Yani ben daha önce böyle koyu renkler boyamıştım. Hani e, seneler önce daha koyu renkler de boyadım yani. Koyu sarı olsun, işte biraz böyle kahve, daha açık kahve mi diyeyim. İşte o renklerde boyadım ama bunun gibi değildi. Yani bu böyle daha bakırımsı renk olmuş, böyle kötü olmuş yani. Açmaya çalışmış, saçı açamamış ya, o yüzden böyle daha bakır. Oysa ki ben e, onun için hani böyle çok bakırımsı olmasın diye küllü almıştım. Yani küllüyü tercih etmemin sebebi de oydu. Ama maalesef olmamış. <laughs> Olsun. Yine de yani çok koyu saçımdan iyi. Ben daha önce de çok kez kendim boyadım. Yani boyadığım çok oluyor. İşte pandemide de kendim boyadım hep. Yani kendim boyadığım e, çok oluyor. O yüzden tecrübe edinmiş durumdayım ama diğer markaları hani hangi renk alsam hangi renk oluyor onu hani biraz biliyordum ama bunda bilmiyordum çünkü hani bu doğal olduğu için de çok fazla açıcı etkisi yok. Amonyak falan içermediği için de çok fazla açamıyor. O yüzden anca bu kadar oldu. Olsun, gene çok fazla kötü durmuyor ama <laughs> biraz kötü oldu. <laughs> Çünkü çok bakırımsı oldu. Yani bilmiyorum kameranın orada nasıl görünüyor ama böyle baktığımda beni böyle biraz yaşlı göstermiş gibi olmuş.
Yani daha önce bu renge benzer bir renk boyamıştım ama böyle değildi yani. Böyle bakır değildi, çok bakır değildi. Bu çok bakır oldu. Neyse, önemli değil. Ee, daha önce kendim boyadığım zamanlarda işte bazen böyle bakırımsı, işte turuncumsu oluyordu. O zamanlarda ama sonradan böyle iki falan, bir iki yıkamadan sonra böyle kendi kendine oturuyordu. Yani o turunculuklar falan işte kayboluyordu. Yani benim saçım da öyle. Yani <laughs> normalde aslında öyle olmaması gerekiyor. Yıkadığınız zaman daha çok yani bu bakırımsı turunculaşmaya başlaması lazım. İşte açıcı kullandığınız zaman ya da işte, işte bu tarz şeylerde. Ama benimki öyle değil. İşte birkaç yıkamadan sonra dediğim gibi o rengini buluyor. Kendisi rengi oturuyor falan işte. Bir de mor şampuana yıkarım diye düşündüm. Biliyorsunuz mor şampuan işte turunculuğu, işte bu bakırımsılığı alıyor. İşte ben de deneyeceğim onu. Ben yazın gratisten işte mor şampuan almıştım. Bu Provoke mi? Provoke <laughs> markasının. E, memnun kaldım aslında. Çünkü e, bir iki kere yıkadım. E, daha önce işte aldığım zaman hamile değildim. Bir kere yıkadığımda güzel bir sonuç almıştım. Güzel olmuştu. Sonradan da hamile kaldım zaten. O zaman da bir kere yıkadım. Onu da hani düşünemedim zararlı mı değil mi diye. Sonradan düşündüm. Dedim ki e, zararlı olabilir bu diye. Bir kere yıkamıştım. Şimdi de yine kullanacağım. <laughs> Bakalım. Bir de bu saça kullanacağım. Nasıl olacak onu da e, artık göreceğim. E, ve beni Instagram'dan takip ederseniz zaten oradan hani resimler falan paylaşıyor olacağım. Evet, bu çok sarı yerlerimi çok güzel yapmıştı bu mor şampuan. Yani böyle küllü bir renk işte falan olmuştu. Çok güzel, hoşuma gitmişti yani. Fazla da tutmamıştım ben. Bir iki dakika tuttum, hemen yıkadım. Çünkü çok da böyle gri olsun istememiştim. Evet, söylemeyi unuttum kızlar. Ee, saçımı işte boyanın kalanını saç uçlarıma yedirecektim ve beş dakika tutup yıkayacaktım. Ama ben on beş dakika tuttum neredeyse. Yani çünkü baktım böyle e, güzel olacak gibi. Dedim ki on beş dakika tutayım gitsin, hani biraz daha böyle değişik olsun dedim. Ama saç uçlarım çok e, fazla böyle şey, çok fazla sarıydı ya, böyle daha güzel oldu. Benim hoşuma gitti bu renk. Videonun başında gördünüz zaten nasıl bir renk olduğunu. Şimdi de görüyorsunuz, böyle mor şampuanla yıkamış gibi oldum aslında. <laughs> Yani bu tarafı. Evet, bir dahaki yıkamada da zaten mor şampuan kullanırsam ve işte birkaç yıkamadan sonra böyle normal bir renk olacak diye düşünüyorum. Yani bu bakırımsıdan kurtulurum diye düşünüyorum.
Evet, e, gördüğünüz gibi biraz hüsrana uğradık ama olsun, anca bu kadar. Yani organik olduğu için anca bu kadar <laughs> açabildi <laughs> diyelim. Evet, sizde bu renk nasıl oldu? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer beni izleyen hamileler varsa buradan onlara selamlar olsun. Umarım videom size yardımcı olmuştur biraz da olsa. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada kullandığım ürünler paylaşıyor olacağım. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bu haldeyken fazla video çekemiyorum. İşte çekmeye çalışacağım. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle yine de. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.